Faktörler ele alınabilir. Yine bu risk faktörü olan kişilerin
iki yüz on iki altmış bir kırk.
meme kanseri, özel iyileşmeyen yara, şişlik, kızarıklık, portakal için mutlaka sağlık kuruluşuna başvurun.
Bir iki yüz doksan üç Sadece size mi doksan üç doksan bir.
Peki, bunun dışında e, meme muayenesi öneriyoruz.
Hmm. Tamam, bir uğrayın. Uygun olursa alırız. Olur mu? Gelmeyen falan biri olursa Ha?
Herkes yılda bir kere mutlaka mamografilerini çek yaptırmalarını ve mamografilerini çektirmelerini istiyoruz.
Sağ ol. Geçmiş olsun.
Ee, onun dışında söylemek istediğim şey... Ülkemizde ve dünyada Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı olarak belirlenmiş. Meme kanseri maalesef hem ülkemizde hem dünyada on bir nokta yedi, yüzde on bir nokta yedi oranla ilk teşhis edilen kanserler arasında birinci sıraya yerleşti. Her sekiz kadından bir tanesi meme kanserine yakalanmakta. Bu çok yüksek bir oran. Kanser maalesef çağımız hastalığı haline geldi ve kanserde erken teşhis çok önemli. Tedavide ve ilerleyen süreçte. O yüzden erken teşhis, e, yapabilmek için bizler tarama programları yürütüyoruz. KETEM birimlerinde, ilçelerimizde, toplum sağlığı merkezlerimizde, aile hekimliği birimlerimizde kanser taramalarına vatandaşlar kolaylıkla ulaşabilirler. Kanser taramalarımızda yaş aralıklarımız var. kırk altmış dokuz yaş arasındaki kadınlara iki yılda bir meme kanseri taraması yapıyoruz. Peki risk faktörleri neler? Meme kanserinde risk faktörü bir sürü etken sayılabilir. Beslenmeden, e, hareketsiz yaşamdan, e, fazla kilolardan, e, sigara tüketimi ve, e, değiştirilemeyen risk faktörü olarak da ailesel genetik faktörler ele alınabilir. Bu risk faktörü olan kişilerin risk faktörlerini azaltabilecek şekilde hareket etmeleri gerekir ve bunun için de sağlıklı hayat merkezlerinden, aile sağlığı merkezlerinden destek alabilirler. Meme kanser, kanserinin belirtileri neler? Onlardan bahsetmek istiyorum kısaca. Meme kanseri ö-, ö-, özellikle, e, görsel olarak değerlendirilebilir belirtileri. E, meme başlarına dikkat etmek gerekir. İçeri çekilme, dışarı çıkma veya meme başında yön değişikliği, memede yumrulaşma, iyileşmeyen yara, şişlik, kızarıklık, portakal kabuğu dediğimiz görüntü. Bunlarla karşılaşıldığında veya meme başından akıntı olduğunda mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurulması gerekir. Bu belirtilerin olması illaki kişinin meme kanseri olduğunu göstermez. Ancak meme kanseri olmadığını teyit edebilmek için mutlaka sağlık kuruluşuna başvurması gerekir. Biz kişilere yirmi yaşından sonra ayda bir kere kendi kendine meme muayenesi yapmayı öneriyoruz. Kendi kendine meme muayenesini öğrenmek için toplum sağlığı merkezlerine, ketemlere ve aile hekimlerine başvurabilirler. Bunun dışında, e, Klinik meme muayenesi öneriyoruz. kırk yaşının üstündeki herkes yılda bir kere mutlaka bir hekim tarafından meme muayenesi yapılmalı ve onun dışında kırk altmış dokuz yaş arasındaki kadınların ketemlere başvurarak, e, meme taramalarını, mamografilerini çek-, yaptırmalarını ve mamografilerini çektirmelerini istiyoruz. İlimiz genelinde bizim üç noktada mamografi taramalarımız yapılıyor. İnebolu ilçemizde, Tosya ilçemizde ve Merkez Ketemimizde taramalarımız devam ediyor. Ee, onun dışında söylemek istediğim şey, kanser erken teşhis edildiğinde özellikle meme kanseri yüzde doksanın üzerinde sağ kalım, hatta daha fazla sağ kalım sağlanıyor. O yüzden erken teşhis hayat kurtarır. İlimiz genelinde birinci basamaklarda iki bin yirmi dört ayı, iki bin yirmi dört yılı içerisinde beş bin yüz elli dokuz hastaya meme kanseri taraması yapıldı. Bunlardan üç yüz otuz altı tane hastamız bir üst basamağa sevk edildi ve on altı tane hastamıza meme kanseri teşhisi konularak erken evrede tedavilerine başlandı. Erken teşhis hayat kurtarır.
Buyurun, hoş geldiniz. Böyle oturabilirsiniz.
Çok güzel hocam.
Böyle
Memnunuz, iyiyiz.
yani erken teşhisle çok şükür bazı şeyleri atlattık.
Evet, evet. Her şey ücretsiz. Yani hiçbir talep etmiyorlar. Çok güzel davranıyorlar.
Evet.
Hani ya ben buranın sayesinde yani mesela hastalığımı öğrendim. Ben bilmezdim, nereden bileyim. Evet.
Ee, hani çekinme gibi bir durum söz konusu olmaz.
Yok.
Ama sizin de bunlardan faydalanmış olmanız e, bizi çok mutlu etti.
Ramazan'ın içinde böyle hani kendim arada takip ediyordum. Buradaki öğreten hani arkadaşlarımız öğrettiler. Dört sene Kur'an kursuna gittim. Oraya öyle ders vermeye geldiler. Orada böyle hani banyo çıkışlarında takip ettik falan diye gösterdiler bize. Takip ederken ufak bir sertlik buldum. Ondan onu böyle her gün artık elim dokunuyordu. Dedim bayram sonu gideyim yani hani bir muayene olayım. Devlet hastanesine genel cerraha gidecektim. Onu beklemeden dedim Ketem'e gideyim. Orada bir muayene olayım. Geldim buraya. Allah razı olsun. Aynı günün içinde muayenem oldu. Hani şeyleri, memografim çekildi. Sonuçlar çıkmadan doktor hanım Allah razı olsun C D'mi verdi. Buradan yazı yazı verdi. Beni devlet hastanesine yönlendirdi. Gittim oraya. Aynı günün içinde ultrasyon, tomografi hepsi çekildi. Patoloji de yapıldı. Patoloji sonucun on dört günde çıktı. Ama çıkmadan ben hani doktorlarla da görüşmüş oldum orada. Onlar hepsi dediler kansersin. Ama hani ne kadar önce başladı, ne oldu bilmiyorduk. Ama başındaymışım. Allah'a şükür. on altı kemoterapi yazdılardı işte. Bir tanesi kaldı. Her çarşamba alıyorum. Eridi kitlem. Allah'a şükür hiç kalmadı. Yerinde az böyle bir lezyon gibi, sıvı gibi bir şey kaldı. Onun ameliyat olacak. Kur'an kursuna arkadaşlar ders vermeye geldiler. Dört yıl Kur'an kursuna gittim. İki defa geldiler ders için. O derslerde hani öğrettiler bize şu şekilde muayene edin kendinizi diye. Aynı şekilde muayene ederken buldum.
Öncesinde var mıydı?
Öncesinde yok.
Yoktu.
Biz memnun, biz memnunuz gerçekten. Çok memnunum ben.
Aha. Yani bu kitle bittikten sonra yine tekrarlama durumları olabiliyor. O yüzden sürekli takipte kalmanın da çok büyük önemi var.
Evet.
Ee, bir kere atlat oldu, atlattım, bitti gibi bir şey e, olmayabiliyor bazen. E, o yüzden yakınlarımızı da bu konuda bilinçlendirip KETEM olarak üç tane kanserin taramasını yapmaktayız. E, meme kanseri, rahim ağzı kanseri ve kolorektal kanser. E, bu kanserler e, meme kanserinin mamografiyle iki yılda bir kırk altmış dokuz yaş arası bayanlara yapıyoruz. E, rahim ağzı kanseri taramasını otuz altmış beş yaş arası e, beş yılda bir e, H P V testi dediğimiz bir testte yapıyoruz. E, bağırsak kanseri taramasında elli yetmiş yaş arasındaki hem bayan hem erkeklere e, gaytada gizli kan testi dediğimiz bir testle yapıyoruz. E, bunu da iki yılda bir e, hastalara yapıyoruz. E, burada yapılan taramalarımızın hepsi ücretsiz olmakla birlikte e, randevulu çalışıyoruz. Hastalarımız e, sıfır üç yüz altmış altı iki yüz on beş otuz iki doksan beş numaralı telefon numarasından bize ulaşıp randevularını oluşturabilirler. Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı. E, bu yüzden hepimiz pembe giyindik. E, bütün hastaları e, bu farkındalıkla birlikte e, taramalarımıza bekliyoruz.
Azdavay'dan belediye tarafından Ketem'e gel- getirildik. Benim burada teşhisim kondu, yani takip alındı. Birkaç sene takipte kalındı. Daha sonra şüphelendirip e, şeye gönderdiler. Genel cerraha buradan gönderdiler. Genel cerrahta ultrason çekildi. Ultrasonda hastalığım belli oldu. Bir buçuk yıl oldu işte ameliyat olalı. Şu anda iyiyim çok şükür. Üç aydan üç aya kontrollerime gidiyorum. Yeni burada da tekrar memografim çekildi. Şu anda bir sıkıntım yok.
Abla ilk baştaki o süreç olmasaydı, sizi alıp getirmeselerdi buraya nasıl olurdu, ne olurdu?
Hiç haberim olmazdı tabii ki. Hiç haberim olmazdı. Daha doğrusu biz burayı bilmiyorduk yani. Allah razı olsun yani bizi buralara teşvik edenleri. Buradakilerden de çok teşekkür ederiz. Hani ilk baştan burada dediler abla senin bir sıkıntın var, bir sıvı geldi böyle. Hani şey yapın, bunu takip alalım dediler. Öylelikle ben her takipteydim yani. Yılda bir şey yaptırıyordum, memografi çektiriyordum. En sonunda üç dört sene sonra başlangıçmış, daha yeni başlamış yani. Başta yakaladık. Şu anda iyiyim çok şükür.
Psikolog var, sosyal çalışmacı var, çocuk gelişim uzmanı var. E, bunlar çocuklar, torunlarla ilgili davranışsal sorunlar, bunlarla da ilgileniyoruz. Biliyorsunuz artık bu telefon bağımlılığı hepimizde var. E, telefon kullanmayan var mı? Instagram, Twitter, bir tane. Bakın o